Ateist bir müşteriye sipariş götürmek. Hayatımda yaşadığım en e, garip olaylardan ve en çok duygulandığım olaylardan bir tanesi. Hemen anlatıyorum size. Abi sipariş götürüyorum getiriyorum. Bir tane ben huyumdur. Selamun aleyküm derim. Hani erkekse hemen selamun aleyküm hocam falan siparişi veririm. E, adama siparişi veriyorum. Selamun aleyküm diyorum. Bir selam almadı? Dedim herhalde dalgınlığına geldi. İkinci, merhaba diyor. İkinciye götürdüm. Yine merhaba dedi. Selamun aleyküm Merhaba dedi. Üçüncüye götürdüm. Artık ben dayanamadım dedim. Hocam dedim selam veriyoruz Allah'a selam veriyoruz niye almıyor falan kardeş dedi ben dedim Müslüman değilim ateistim dedi tamam mı İsmi de Muhammed Muhammed diye ateist mi <laughs> olur lan abi ben de tabii herkesin inancı saygı duymak zorundayız dükkana geldim ama o kalalık biraz benimki de i̇şte restoran sahibine dedim ki ya dedim salataya bak dedim ateistmiş Ate adda Muhammed falan filan niye öyle diyorsun Muhammed dedi olabilir falan filan ama restoranın sahibi ismini vermeyeceğim restoranın sahibinin de kızar çünkü ee, bilgisayara gittim not aldım. Müşterinin adını, telefon numarasını her şeyi not aldım. Yani bir daha sipariş verirse belli ki bir şey yapacak. Abi aradan iki gün geçti. Adam tekrar sipariş verdi. Siparişi tam götüreceğim. Patron dur dedi. Bir tane kitap koydu içine. Bu kitabı dedi söyle, müşteriye ver. Patron gönderdi. Götürdüm dedim hocam böyle böyle bu kitabı restoran sahibimiz göndersin için. Tamam, tamam aldı adam kitabı. İki gün sonra tekrar bir sipariş. Bu sefer adam bir kitap verdi ateist. Onu götürdüm abi kitaplar inceden böyle kalınlaşmaya başladı tamam mı? Bayağı adam işte bizimki böyle İslam'ı e, savunan kitaplar gönderiyor. Öbürü ateizmi savunan kitaplar gönderiyor. Artık böyle inceden başladı kalınlaşmaya başladı kitaplar. Ben bayağı kurulikten çıktım elçilik yapıyorum. Öyle söyleyeyim size. Abi aradan 3 ay geçti. Ben hep böyle kitap götürdüm. Mektup götürdüm. Birbirleri arasında. Bak telefondan konuşmadılar. Hiç böyle Whatsapp'tan ıvır zıvır hiç böyle arayıp konuşmadılar. Sadece böyle kitap götürdüm mektup götürdüm ikisinin arasında. Abi 3 ay geçti aradan. 3 ay sonra bu adam çıktı geldi restorana. Restoranın arasında da 3-4 kilometre mesafe var. Baya gelmiş adam. Restoranı buldu. Beni gördü. Merhaba dedi. Merhaba. tövbe özür dilerim. Beni gördü. Selamun Aleyküm dedi. Aleyküm selam abi dedim. Restoranın sahibi nerede dedi. Gösterdim. Restoranın sahibini gördü. Sanki restoranın sahibi adamı hani 40 yıldır ahbabıymış gibi hoş geldin kardeşim dedi. Böyle tanı yani değişik bir hissiyat. Özel konuşabilir miyiz dedi restoran sahibine. Arka tarafa geçtiler. Abi odadan bir ağlama sesi geliyor arka odadan dükkanın arkasından. Dedim ulan birbirlerine bir şey mi yapıyorlar? Abi bir çıktı adam. O Muhammed. Adam Müslüman olmuş. Kelime işaret getirmiş. Müslüman olmuş. Tabii daha öncesinde Müslüman olmuş. Paylaşmaya gelmiş. Bana da sarıldı. Bizim restoran sahibi hüngür hüngür ağlıyor. Ben hüngür hüngür ağlıyorum. Çünkü değişik bir hissiyat. Kurye yani kurye yaşadığım en değişik en güzel olaydan olaylardan bir tanesiydi bu. Bilmiyorum yani farklı bir olay. Yani e biz kuryeler her zaman söylüyorum sadece paket taşımıyoruz. Hani böyle can taşıyoruz falan diyoruz ya. Gerçekten bazen sizin hissiyatınızı, bazen sizin duygularınızı değişik bir şey abi ya. Kurye sadece emin olun motorda paket taşıyormuş gibi bakmayın. Yaşadığım en garip olaydı.